Arkadaşlar merhabalar. 8. sınıf 2. ünitemiz olan zekat ve sadaka ünitemize geçmiş bulunmaktayız. İlk konumuz zekat nedir konusuyla dersimize başlıyoruz. Burada zekatın bir kelime olarak ne anlama geldiğine bakacağız. Bir de terim olarak. Kelime olarak neden bakıyoruz? Çünkü bu kelime olarak artma, çoğalma, arınma gibi 1, 2, 3, 4 diye verirler. Yukarıdaki kelimelerden hangisi zekatın tanımı olarak ya da zekatın anlamı olarak alınabilir diye sorabilirler. O yüzden zekat kelime olarak artma, çoğalma, arınma, bereket ve temizlenme anlamlarına geldiğini bileceğiz arkadaşlar. Terim olarak ise dinen zengin olan Müslümanların hicri takvime göre yılda bir kez, bu önemli, yılda bir kez malının veya parasının belli bir miktarını Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine vermelerine denir. Önemli bir notumuz var arkadaşlar. Zekat mal ile yapılan mali bir ibadettir. İslam'ın 5 şartından biridir. Hicretten 2 yıl sonra Medine'de farz kılınmıştır. Bunlar da bizler için önemli notlardır. Şıklarda karşımıza çıkabilir. Peki zekat kimlere farzdır? Şimdi Müslüman olması gerekiyor dedik ama bunun yanında belli başlı şeyler de gerekiyor. Birincisi zaten söyledik, Müslüman olacak bu kişi. İkincisi baliğ, çocuk olmayan, yetişkin olması gerekiyor. Üçüncüsü hür olması gerekiyor kişinin. Dördüncüsü akıllı olması gerekiyor. Akli olgunluğa ulaşmış olması gerekiyor. Diğeri de arkadaşlar dinen zengin sayılması gerekiyor. Buna biz nisap miktarı paraya sahip olması gerekiyor diyeceğiz. Bir diğer slaytımızda bunu açacağız arkadaşlar. Ne demek olduğundan bahsedeceğiz. Burada da önemli bir notumuz var. Bu maddelerin hepsi aynı anda bir Müslümanda, bir kişide varsa zekat vermesi farzdır. Ama bunlardan biri eksikse, mesela akıllı değilse, aklen olgunlaşmamışsa ya da henüz daha yetişkin değil ise bu kişinin zekat vermesi farz değildir. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir tanımımızı göreceğiz. Nisap tanımını göreceğiz. Az önce bahsettik. Dinen zengin olan Müslümana diyoruz ve kişinin dinen zengin olabilmesi adına belli bir ölçüye diyoruz. Peki tam olarak ne demekmiş? Yani zekatta zenginlik ölçüsü olarak nisap ne demekmiş? Bunun tanımını bir okuyalım.
Dinen zengin olan Müslümanların belirli miktara sahip oldukları mallara denir. Bu mala yani nisaba sahip olan kişi dinen zengin, bu mala yani nisaba sahip olmayan kişi dinen fakirdir. Peki bu mal nisap nasıl hesaplanırmış arkadaşlar? Bir Müslümanın malının tamamından zorunlu ihtiyaçlar, bunlara temel ihtiyaçlar da diyoruz, çıkarıldığında kalan mal 85 gram altına denk geliyorsa bu Müslüman nisaba ulaşmıştır. Ve nisaba ulaştığı için artık temel ihtiyaçları dışında fazla malı var dediğimiz için bu insan için bu dinen zengindir ve zekat vermesi gerekmektedir. Arkadaşlar burada zorunlu ihtiyaçlar, temel ihtiyaçların ne olduğundan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü bunların nisabı söz konusu olamaz. Yeme, içme, barınma, giyinme, eğitim, sağlık, borç, ev eşyaları, sanatkar malzemeleri, oturduğumuz ev, ikincisi hariç tabii ki. Binmek için kullandığımız araba, bu da ticaret için hariç. Bunların hepsi arkadaşlar zorunlu ihtiyaç olarak geçmektedir. Bunların nisabı söz konusu değildir. Yani sen bir aracın var diye ya da senin adına bir evin var diye sen dinen zengin oluyorsun ve zekat vermekte zorundasın anlamına gelmez. Çünkü bu senin barınma ihtiyacını karşılıyor. Ha, ikinci evin vardır ve bundan kiralıyorsundur. O zaman evet, bunun zekatını düşüneceksin. Arkadaşlar mükemmel bir tablomuz var burada. Bu tablomuzu güzel bir şekilde öğrenirsek zekat konusunun %80'ini halletmiş durumuna geliriz. Zekatı verilen mallar diye başlık atmışız. Zekatı kim verir dediğimizde zaten bir önceki slaytımızda buna değinilmiştik. Önemli olan zekat nelerden ve ne kadar verilir ve kimlere verilir? Bunlara dikkat edeceğiz burada. Zekat arkadaşlar menkul değerler, gayrimenkul değerler olmak üzere iki kısma ayrılacak. Menkul değerler dediğimiz altın, gümüş, nakit para, ticaret malları arkadaşlar. Ve bunlar yanımızda taşınan mallar olduğu için, taşınabilir mallar olduğu için menkul değerler adını alıyor. Bunların 40'ta biri yani %2,5'i verilmesi gerekiyor. Gayrimenkul değerler ise arkadaşlar yanımıza taşınmayan mallar. Bunlar da büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar, deve, toprak ürünleri ve madenler olmak üzere belli başlı gruplar altına ayrılıyor. İlk önce küçükbaş hayvanlara bakacak olursak, küçükbaş hayvanlar koyun ve keçi.
Burada bir ayrıntı var. Koyun ve keçi 1'den 39'a kadar zekat verme durumu yok arkadaşlar. Ama bizim 40 tane koyun veya keçimiz varsa ne yapıyoruz? 120'ye kadar bir koyun veriyoruz. 121'den 200'e kadar koyun ve keçimiz varsa 2 koyun veriyoruz. Geldik büyükbaş hayvanlara, yani sığır ve mandaya. 1'den 29'a kadar sığır ve mandamız varsa zekat bize farz değil. Ama 30'dan 40'a kadar sığır ve manda varsa 2 yaşında bir buzağı, ineğin yavrusuna deniliyor arkadaşlar. Bir buzağı veriyoruz. 41'den 59'a kadar sığır ve mandamız varsa 3 yaşında bir buzağı veriyoruz. Deve için konuşacak olursak her 5 deve için arkadaşlar bir koyun ya da keçi, yani küçükbaş hayvanlardan bir tanesini veriyoruz. Toprak ürünlerine bakacak olursak onda birini, %10'unu veriyoruz. Madenler için bakacak olursak arkadaşlar 5'te birini, yani %20'sini veriyoruz. Peki kimlere vermeliyiz? Tevbe suresinin 60. ayetinde bunu çok güzel bir şekilde, apaçık bir şekilde bizlere belirtmiş. Yoksullara, düşkünlere, borçlulara, yolda kalmış yolculara, özgürlüğünü yitirmiş olanlara, kalbi ısındırılmak isteyenlere, İslam'a girmek istiyor ama bunun için de teşvik gerekiyor. Allah yolunda çalışanlara, zekat memurlarına zekat verilebilir arkadaşlar. Gelelim diğer bir önemli konumuza. Zekat kimlere verilmez? Dedeye, anneanne ve babaanneye zekat verilmiyor. Baba ve anneye zekat verilmez. Eşe zekat verilmez. Oğluna veya kızına zekat veremezsin. Torunlarına zekat veremezsin. Peki neden bu kişilere zekat verilmez diye bize sorulursa, çünkü biz bu kişilerin maddi ve manevi her türlü bakımını üstlenmekle mecburuz. Ve bundan dolayı bunlar için harcanan para zekat yerine geçmiyor arkadaşlar. Çok önemli bir notumuz var. Çok istisnai durumlardan bir not. Bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Kardeşimize zekat verebiliriz. Çünkü kardeşimize bakmakla yükümlü değiliz. Damada zekat verebiliriz. Yine bunu bakmakla yükümlü değiliz. Dayımıza, halamıza ve teyzemize de zekat verebiliriz. Bakmakla yükümlü değiliz. Bu not önemli arkadaşlar. Çünkü zekat kimlere verilmez kısmına bunlardan eklerler, kafanızı karıştırabilirler.
Peki bütün bu özellikleri taşıyoruz. Yani zekat verecek kadar nisap miktarı malımız var ve zekat vermek adına istenilen özellikleri taşıyoruz. Zekatımızı vereceğiz. Nasıl vermeliyiz? Birincisi niyet etmeliyiz. Bu önemli. İkincisi bizzat fakirin kullanımına verilir. Bina, cami, okul, çeşme gibi yapımlara zekat verilmez arkadaşlar. Çünkü zekat fakirin hakkıdır. Üçüncüsü gizlice verilmesi daha iyidir. Bir elin verdiğini öbür el bilmeyecek arkadaşlar. Diğer bir maddemiz önce en yakınımızdan zekat vermeye başlayacağız. Bizim yan komşumuzun gerçekten maddi bir ihtiyacı durumu söz konusuysa ilk önce onu değerlendirmemiz gerekiyor. Diğer bir maddemiz fakirin gönlü kırılmadan ve incitmeden, mümkünse kimsenin haberi olmadan onu da kırmadan vereceğiz arkadaşlar. Diğer bir maddemiz toplumsal itibar için değil Allah rızası için. Zaten niyet Allah rızası olması gerekiyor. Ve son olarak arkadaşlar verdiği zekatı hatırlatarak verdiği kişinin başına kalkmayacağız. Hani ben buna yıllar önce bir zekat vermiştim. Ciddi anlamda maddi konuda çok sıkışıktı. Zekatımı bunu vererek onu bu sıkıntıdan kurtarmıştım. Şimdi biraz durumu iyi oldu, beni görmüyor diye ya da ben seni kurtardım, maddi olarak sana yardım ettim, sana zekatımı verdim, şimdi sen benim bakmıyorsun diye sürekli bunu dile getirmeyeceğiz. Maddi bir yardımlaşma çeşidi olan zekatın arkadaşlar bizler için bireysel ve toplumsal faydaları da vardır. Bireysel faydalarına bakalım ilk önce. Müslümanın malının bereketlendirmesine ve temizlenmesine yardımcı olur. Allah'ın verdiği nimetlere şükür etme imkanı sunar. İnsandaki cimrilik ve bencillik gibi kötü duyguları yok eder. İnsanların cömert ve merhametli olmalarını sağlar. İnsandaki iyilik ve hayırseverlik gibi güzel duyguları ortaya çıkarır ve geliştirir. İnsanları mutlu ve huzurlu yapar. Kendisini manevi olarak huzurlu hissetmesine yardımcı olur. Zekatın toplumsal faydalarına bakacak olursak, zenginlerle fakirler arasında dostluk, saygı ve sevgi bağlarını güçlendirir. Yani zengin ve fakir arasında bir köprüdür diyebiliriz. Toplumda birlik ve beraberliği oluşturur. Fakir sayısının azalmasına katkı sağlar. Ekonomik dengesizlikleri önler, ekonomik hayatı canlandırır. Peki zekatın amacı nedir diye sorarlarsa nasıl cevap vereceğiz? Allah'ın emrini yerine getirmek, onun rızasını kazanmak, toplumsal yardımlaşmayı yaygınlaştırmak ve yoksulları korumak zekatın amaçlarındandır.